Ben hiç uyumadım.
Ben dün gece de uyumadım dedi.
Yani biz bunu ne yapabiliriz, değil mi?
Ben hiç uyumadım dedi. Ben sanki uyudum da. Hiç uyumadım. Şimdi de uyumam falan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'dan arkadaşlarımı getirttim memleketime.
Merhaba. Ankara'dan misafirlerim geldi.
Zehra ve Duru. Köyde yürüyoruz.
Evet.
Çünkü neden olmasın?
Denize gideceğim.
Benim simülasyonların birleşme hızı. İşte bu.
Aynen.
Yelpazem ve ben bugüne çok hazırız. Gün bitti bu arada da. İşte bitireceğiz. Evet arkadaşlar, Kızkumuna geldik.
Evet.
Denizdeyiz. Bakın çıplak ayaklarımız.
Denizdeyiz şu kadar girdik.
<laughs> Denizdeyiz.
<laughs> 5 santim.
Şu kadar yürüdük. Normal bir kumsal şeyindeyiz ama yapacak bir şey yok yani. Çünkü Zehra Hanımlar ilerlemiyor.
Ya ilerleyebilirim de ne bileyim çok ısındım. Bakalım.
Peki Duru Hanımlar nerede?
Duru bence kendini fotoğraf uğruna herhalde.
Nasılsınız efendim?
Çok iyiyim.
Biraz konuşmak ister misiniz?
Hayır. <laughs>
Tamam. Peki.
Bayağı
Kızkumuna geldik. Denizin ortasındayız. Yani şöyle, biraz ayaklar acıdığı için vazgeçtik bu kadar gitmeye. Biraz yürüdük. Bakın buradalar. Ama işte ne yaparsınız. Yanlarına gidelim hadi. Kızlarım.
사랑해.
Arkadaşlar köyümde bir yere geldik. Neresi bilmiyorum.
Yeni açılmış.
Yeni açılmış.
Kendi köyünde bilmiyorum.
<laughs> Ben buraya gelmeyeli bir yıl oldu.
Evet.
Her neyse, kahve söyledik.
İyi bir yer gibi gözüküyor.
Tatlı duruyor. Şöyle bir mekan. Şöyle. Bakın kızlar. Evet.
Ice latte'lerimizi bekliyoruz.
<laughs> Ice latte'lerimizi bekliyoruz.
Saat 9 olmuş zaten bacım var. Birazcık da içtik, konuştuk.
İnşallah güzeldir.
Hala hava batmadı tam olarak bu arada.
Öyle.
Kahvelerimiz geldi.
Kahvelerimiz geldi.
Tadı güzel. Aromatik. Evde yaptıklarıma benziyor.
Evet. Güzel bir tadı var. Beğendik. Ve 150 lira gayet uygun arkadaşlar. Ankara'ya göre çok uygun.
Marina'da denizin dibinde kahve içmek.
Denizin gerçekten dibindeyiz. Bakın deniz.
Ellesem elleyeceğim ellerim.
Bakın. Evet.
<laughs> Elleyecek. Ellesem elleyeceğim.
Kahvelerimiz geldi ve çikolata ikram ettiler bize.
Oh my
Bakın. Zehra, Duru Hanımlar görünmek isterler mi?
Ay çok güzel gözüküyor arkamız.
Evet, gerçekten güzel görünüyor.
Çok şirinsiniz.
Love love love. Onların videolarını izliyorum bazen.
Tam ışığa geldik. Videoyu kapatmışım, o yüzden biraz daha konuşacağım. <laughs> Zehra'nın girl anları.
Ah. Girl. Öğrenci girl. Aynen.
Öyle yani, sadece köy biraz uzak.
Did you leave? Senin vlog çekiyorsun.
Simitlerini yiyorlar. Saat 8:45. Yo, kaç 45?
7.45.
7:45. Pardon. Yürüyoruz. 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 Sabah kano yapacağız. Bu hanımefendinin aklına uyduk.
Biz o kadar geç kalacağız.
Güzel bir gün geçireceğiz.
Allah İnşallah çok olur.
Yani inşallah hiçbirimiz devrilmeden.
Ama ben bilmiyorum. Yine ikiye bölmüş herhalde. Hem kano yaptık hem akşam Melike'ye gidersiniz geleceğiz. Bence de o günü öğlen de yatarız.
Bak bak, duyuyor musunuz? Bakın neler neler konuşuyorlar.
Mantıklı değil mi arkadaşlar?
<laughs> Duymadı arkadaşlarım.
Sabah erkenden kanomuzu yapacağız. Sonra akşam da arkadaşlarla gezeceğiz. Yani bir taşta iki kuş bir günde. Öğlen de yatacağız.
Evet, evet, evet.
Yani.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Kanomuza da geldik. Şurada Duru, şurada Ecemsu, burada da ben. Sadece benim can yeleğim var. Niye bilmiyoruz. Benim canım kurtulacak. Allah'ım ya Rabbi.
Kızlarla kano keyfisi ama kıyıdayız şu an. Çünkü gittik geldik ve yorulduk.
Yorulduk. Arkadaşlar deniz gitti. Bunlar gitti. Ben kaldım. Ben de gideyim. Hadi görüşürüz. Bak bunlar. Nerede bunlar? Gözükmüyorlar.
Kanomuzu yaptık. Yüzdük.
Denize battık.
Zehra'yı yüzdürmeye çalıştık. Her şeyi yaptık. Marketimize girdik. Cipslerimizi aldık. Şimdi
Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. Miyav miyav miyav.
eve dönüş yolu. Miyavlıyorlar.
Miyav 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 miyav.
Öyle.
Miyav miyav.
Miyav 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 miyav.
Benim annesinin eski bir yeleği varmış.
Bugünkü fit check'imiz böyle.
Hemen o sanki şeyleri gördüğümde yapıştım.
Çapraz ateşte kaldım ya.
Biraz böyle.
Kamera ateşinde kaldım.
Bakınız Duru Hanım var, Zehra Hanım var.
Merhaba. Anneme gönderiyordum ben bunu.
Yine köy yolundayız. Aşağı ineceğiz. Melikeciğim bizi alacak. Sonra Selimiye'ye tatlı yemeğe gideceğiz.
Okey. Alacağız.
Fotoğraflar çekileceğiz inşallah.
Allahu Ekber.
Böyle güzel bir gün gelecek oldu. Sabahını çok erken kalktık. Bayıldım ben gün içi ama olsun, şu an iyiyiz.
Arkadaşlar Selimiye'deyiz. Benim genel mekan.
Evet, vlog.
Bakın. Büyüyünce YouTuber olacak.
Geldiğimiz günden beri çekiyoruz.
Yeni karakterler açıldı arkadaşlar hayatımızda. Bakın.
Hep vardı bu karakterler, öyle deme.
Hayır hayır, benim hayatımda değil. Bunların hayatında yeni karakterler açıldı.
Evet. Ama biz zaten tanıyormuş gibiydik.
Evet.
Tanışmıştık yani.
Ben öyle bir anlatıyorum ki herkese ve her şeyi. Çekmiyormuşum şu an, biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz.
Buradaki ışık çok güzel ya. Maşallah maşallah. Nasıl çıktı biz böyle?
Güzel kızlarız, maşallahımız var vallahi ya.
Telefon senin mi ya?
Evet.
Evet. Oğlum, özür dilerim sanki.
Bakın kanıtım da var artık. Selimiye'deyiz arkadaşlar. Melike ablamız bizi sağ olsun arabasıyla Selimiye'lere getirdi.
Arabasıyla getirdi.
Tatlılar yedik, kahveler içtik.
Ben.
Evet. Bir de burada bir kuzen var. Böyle bir kendine ışık yapmış hemen, hemen. Öyle de bir insan. Bak. Çoluklar, çocuklar. Selimiye akşamları bir farklıdır, bir başkadır.
Çok tadı bir başka.
Evet.
Tadı bir başkadır. Yenur.
Paraları kaybedeceğim diye şuralara harcayacağım.
Omega 3, 5, 7, 9, 10.
Paraları kaybedecekmiş. Kaybetmesin paraları. Dondurma yemeye gidiyoruz. Tatlı yememişiz gibi.
Ben seni çok seviyorum ve çok özlemişim gerçekten.
Annem yavrum. Gerçekten.
Evet, sana bir iltifat edeyim hadi. Çok güzel.
Nasıl, sevdiniz mi memleketi?
Evet ya, güzel gerçekten.
İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Aileniz
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Beğendik. 10.
<laughs>
10 puan veriyorum.
Evet.
Kale de orada.
Transitle geziyoruz. Kızlara Selimiye'yi gösteriyoruz. Melike şu an nerede çalışıyor biliyor musunuz?
İşte.
Şurada bir tane tekne var, görüyorsunuz mu?
Ha, görüyorum.
Onun ucunda çalışıyor. Aynen.
Benim bacım.
Nasıl?
Güzel, beğendik. Duru keşifte şu anda.
Duru Hanım. Duru Hanım şu an özümsüyor gördükleri. Memlekette memleket. Değil mi Duru Hanım?
Evet.
Çanakkale'ye de geleceğiz. Bunlardan çekeceğiz.
Evet, evet kesinlikle. Bekliyorum.
Geleceğiz. Antik kentleri gezdireceğim mi bize?
Gezdireceğim. Ama çok bildiğimi söylenemez.
arkasında ne diyorlar oraya? Koca bahçe. Şu direklerin altında. He. Bir koy ama şey olan eski yaşanmışlıklar var çevresinde.
Evet.
Arkeolojik yerler var ama çok şey değil. Artık toprağın altına kalmış hepsi. Çıkarılması şey geçemez.
Burası şey çünkü.
Şuradan bakmaz. Orası sığ. Orası ada.
Gösteriyor, gösteriyorsun.
O gördüğünüz o şey ada.
Aa, burası şey yok. Bağlantısı yok.
Bağlantısı yok. Onun önündeki ada. Bak orada iki ada var. Burası yarım ada. Şu teknenin burundaki lacivert teknenin bu
Çok mu güneş balonu?
Balazam, evet, bayılazam.
tarafı.
Hiç haberleri bile yok. Yani önüne bakıyor ama görüyor mu acaba şu an?
Görmüyor.
Hayır hayır, sen yine görmüyorsun. Zehra boşluğa bakıyor tamamen.
Ben hiç görmüyorum.
Tövbe de. Yine bir memleket turundayız. Bir memleket turuna hoş geldiniz.
Helenistik Zehra bunlar beraber.
Marmaris'in çarşısına getirdim artık. Çarşıdayız. Duru, ben ve Zehra değişmez üçlü. Bu kadar. Çarşıya geldik. Dikkatli geç.
Şimdi dedim ya.
Video çekiyorum şu an. <laughs> Neden 5 saniye sonra? Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda klipte arkadaşlarım sağ olsunlar yayınlayamayacağım şeyler yaptıkları için bir daha çekiyorum. Evet. Marina'da yürüyoruz. Marina'nın giremeyecekleri kısmına girdirttim.
Evet.
Bu kadar.
Bitti herhalde burası.
Yani bu kadar. Yani devamı var ama oraya kadar yürümeye gerek yok aynen.
Dönüyor. Tamam iyi o zaman. Opet var orada, bir şey yok.
Kötü müydü? <laughs> Normal.
<laughs> Araba insan opeti değil, gemi opeti.
Gemi Opet, evet.
Vay be. O çektiğim fotoğrafa bakayım mı? Olmadı atayım onu senden bana.
Evet, ifşanı çektim. Arkadaşlar azmak turu yapmaya geldik.
Şansım. Ser bir gün.
Nasılsınız Duru Hanımlar?
Çok iyiyim.
Azmak turu yapacağız. Böyle bir yer.
Kız telefonumun hafızası dolacak galiba.
Ama ne yapacağız? Silersin.
Ay yoruldum bacım bacım bacım.
Konuşurduk da bu kadar. Şimdi memleketimin kalesine getirdim. Marmaris Kalesi'ndeyiz.
Evet biraz küçük olmuş. Kanuni haklıymış şu an.
Kanuni çok haklıymış yani bu minnacık havlu.
Bak şöyle bir avluya bu.
Burada Hürrem nasıl sürüne sürüne geçsin?
Tabi. Hürrem'in kaftanı sığmaz buraya. Ay pardon.
Ne oluyor be?
Ben de anlamadım.
Ne oluyor be? Ah Duru da gelebildi, şükürler olsun.
Oldu mu?
Oldu mu?
Evet oldu.
Nasıldı?
Zorluydu.
<laughs> Ah
Giremedim E-Devlet'e falan.
Bir yıllık vize kartımız var şimdi.
çocuğum.
Babam burada olacaktı.
Evet. Ne?
Neyse.
Babam burada olacaktı.
Babam burada olacaktı.
Hemen o ama ne yapacaksın evde?
Burada başlar ve ayaklar var.
Biz bak.
Şuna bir bakın. Ayak fetişi olanlar için mükemmel bir yer. Bir numara. Kaideli ayak parçası mermermiş. Başka ne varmış? Bir nerede? Bir, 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 bir. Ah, torso. Bakın aynı vücuda sahip. Onun da göbeği var, benim de. Harika. Biraz daha gezelim. Arkeolog kızı nasılsın?
İyiyim.
Arkeolog kızı bizden daha iyi anlıyordur büyük ihtimalle.
Ya anlamıyorum valla.
Ama benim için tas testi hepsi bu kadar. Dur bakın Marmaris ne kadar güzel bir yer, görüyorsunuz değil mi? Dağıtış bilmem nesi. Oo, müthiş harika bir yer. Bu ne abi? Allah rızası için. Bu ne? Saçmalık.
Bir Marmarisli olarak hayatımda 2 defa geldiğim Marmaris Müzesi'ne 3.'ye geldim. Sebebi gelen Ankaralı misafirlerim. Ankaralı, çakma Ankaralılar. Yani şöyle, üniversite arkadaşlarım arkadaşlar.
Ankara ortak yer.
Zehra ve Duru. Evet, Ankara ortak yer. Ve bütün videom el sallamayla geçiyor arkadaşlar.
Bizi bir araya getiren nokta.
Büyük
Ne
Çünkü biz
ihtimalle
yapalım?
eğlenceli insanlar değiliz.
Paranda mı atalım? Ne yapalım yani?
ne?
Evet. Creator, içerik creator insanları değiliz o yüzden.
Yalan. Gayet de kreatif insanlarsınız. Instagram hesap.
Kavga var. Ama popülerlik yani.
Ay konuşamadım.
Bir kavga var.
Popülerlik mi?
Şuradan gelin.
Yani popüler kültüre göre hareket ediyoruz.
İşte Marmaris geziyoruz. Şurada çok tatlış bir mekan gördüm arkadaşlar. Tam olarak şurada. Hiç gitmedim. Merak ettim. Şurada evim olsun isterdim. Bak adam yani. Ama istemezdim. Deniz görmüyor ya. Öyle genel olarak nerede evim olsun isterdim? Bak neresi evim olsun isterdim? Aa bak şurada bir yer var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orası evim olsun isterdim.
Orası ben de evi olsun isterdim.
Görmüyorsunuz büyük ihtimalle.
Kavga ederdik ev hangimizin evi olacak.
Balkonu var ya, üf.
Çok iyi bu arada.
Çok iyi.
Neyse senin evin olsun, gelirdim sürekli.
Olur. Benim evim olsa ben burada mı yaşayacağım sanki?
Nerede işte?
Bilmiyorum ki. Zehra'yı terk ettik arkadaşlar. Allah. Ha. Bakın arkadan bir şey geliyor ve minik. İşte o Zehra.
Isıracağım.
Run. Evet arkadaşlar.
Son akşam yemeğini yedik.
Evet.
Gezmeyi gezdik.
Evet.
Son akşam kahvesini bile neredeyse
Dolandırıldık.
Son akşam müzeciliğimizi de yaptık.
içtik.
Yaptık. Kahvemizi içtik.
Yaptık.
Bayılacağım artık.
Yarın saat 12'de
Yolcuyuz.
gidiyorlar.
Evet, çok güzeldi. Çok güzel bir 4 gündü. Dolu dolu geçti.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz buradan Ecemsu ve Çimen ailesi.
Evet. Ecem'e ve ailesine.
Annenin
Ve
Evet.
soyadı
Demircan
Evet.
Demircan ailesi.
ailesi.
Sinan ve Demircan ailesi ve
Annemin soyadı da Öztan.
Öztan ailesine de
Öztan ailesi.
Aynen.
teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Böyle.
Böyle. Biz Çimenler, Öztanlar ve Demircanlar olarak elimizden geldiğince gezdirmeye çalıştık.
Sponsorlarımız. Evet.
Tanıtmaya çalıştık.
Evet.
Umarım eğlenmişlerdir.
Melike nereden? Melike'yi de söyleyelim.
Şahincanlar, Melike Şahincanlar.
Şahincanlardan da selam olsun.
Şahincanlara da selam <laughs> olsun. Biz ne yapıyoruz burada bilmiyorum ama şu an son destination'ımızdayız.
Evet. Olsun.
Evet.
Marmaris Atatürk heykelinin oradayız.
Bir sonraki de otogar olacak.
Evet.
Bundan sonra son videomuz otogarda olacak. Yani son kesitimiz.
Bir meydanı da gezip bugünü bitireceğiz inşallah.
Evet.
Artık yoruldular zaten.
Evet, tipimizden.
Tiplerinden belli oluyor. Çok video çekmek için de çok kötü bir yer seçmiş. Her yer ışık. Çok kötü çıkıyoruz. Olsun. Bu bir video sonuç olarak.
Olsun.
Bu kadar.
Görüşürüz.
Aa, benim valizim yok. Evde kaldı. Evde mi kaldı valizim? Hayır. Dın dın dın. Valizler burada.
Gidiyoruz.
Bacım, bacım.
Bacım, hakkını helal et bacım.
Helal olsun bacım. Evet arkadaşlar, video.
Ortaya
Ha,
<laughs>
Ha, gidiyoruz.
videoymuş ya.
İşte otobüsleri bekliyoruz.
Kandırıldık ya.
Çok sıcak, başım döndü.
Evet.
Gidiyoruz artık.
Marmaris'in sıcağını çekmediler, çekmediler, çekmediler. Öğlenin 12'sine gittiler, bilet aldılar.
Ne yapalım?
Şimdi aha.
Evet.
Ben gidiyorum.
Seninki geldi.
Ha.
Vay.
Ben gidiyorum. Ya Çanakkale'yi çok özledim.
Efendim.
Tamam o zaman.
Yoksa çok güzeldi gerçekten.
İyi, ben
Aa, ne demek? Kuzuş, kuzuş, kuzuş.
akşam
Dın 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 dın.
Otobüsün geldi.